Sağlıklı günler diliyorum hepinize. Sizlere bugün Cennet Beykoz'umuzdan bir görüntü sunmak istiyorum. Burası belediyemizin etkinlik alanı. Bu etkinlik alanına küçük bir çocuk plajı da ekleyerek mükemmel bir çalışma yapmış. Yavrularımızı iki saat yolculuktan sonra denize ulaştırmak yerine böyle güzel, evimize çok on dakikalık bir yakınlıkta olan bu mesafedeki plajda yavrularımız harika bir şekilde eğleniyorlar. Belediye başkanımızın bu çalışmasından dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Ayrıca farklı bir renk kattı buraya. Bir cıvıltı geldi. Üstelik, e, gençlerin farklı alışkanlıklarının kuytu köşelerde yapıldığı bir yeri böyle bir güzellikle halka açması bizleri çok mutlu ve memnun etti. Çalışmalarının devamını diliyorum. Tebrik ediyorum kendisini.